Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Gerek ABD taraflı önemli veriler, gerek de Trump taraflı önemli çalışmaların bizlere sunulduğunu görüyoruz. Genel kripto piyasasına etki edebilecek ve Luna Classic'in hareketlenebilmesini etki edecek önemli faktörler var. Bu videoda bunlara değineceğiz. Videoyu geçmeden önce Pi Meme Coin ön satışından sizlere bahsetmek istiyorum. Açıklamalar ve yorumlar kısmında da kayıt linki, platform linki bulunuyor. Bıraktığım link ile girip satın alma işlemlerini yapabiliyorsunuz. Daha önce bir ekonomi borsasında yakalan listelenme haberleri bizlere paylaşıldı. Bu fırsatı yakalayabilmek için de yeni listelemeleri bizlerle duyurdular. Yine Top 10'da bir borsayla konuşulduğunu ve listelemenin haberleri geldiğini bizlerle paylaşılmış. Bildiğiniz üzere bu ön satış projelerinde listelenmeden önce önemli ucuz fiyatlara alıp listelendikten sonra yüksek fiyatlara satarak güzel kazançlar sahip olabiliyoruz. Bizler de aktif olarak Pi Meme Coins tutuyoruz. Sizler de bu fırsattan yararlanmak için açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım link ile platforma girip ön satış işlemlerinde alım işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz ve güzel kazançlar kazanma fırsatları yakalayabilirsiniz. Luna Classic fiyatlara baktığımızda geçtiğimiz günlere nazaran benzer fiyatlarda devam ediyor. Bizler için 4.08 fiyatının önemli olduğunu söylemiştik. Bu noktalara en azından bir nebze yükseliş olması bizleri heyecanlandırabilir. Bir belirsizlik, bir negatiflik de Luna Classic'te an itibariyle gündemde. Staking oranlarında yine önemli bir artış var. Staking'de bir artışın olması bizler için önemli. Arz azalması kısmında yine LFG fonlarının, USD klasiklerin yakılması, repeg gündemi gibi önemli etkileyebilecek bizleri unsurlar bulunuyor. Bunun yanı sıra tabii ki ABD taraflı gelen verilerin, özellikle Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın kriptoya ne kadar önemli etkilerinin olduğunu sizlerle birlikte görmüş olduk. Bunlar bizi etkileyecek süreçlerden, özellikle LFG fonları son zamanlarda çok fazla gündeme geliyor. Bu bizler için dikkat edebileceğimiz unsurlar olarak kayda geçtiğini söyleyelim. Luna Classic staking oranlarındaki artışı görebiliyoruz. Yine artmaya devam ederek toplam arzının %15'inin stake edildiğini görebiliyoruz burada an itibariyle. Diğerleri genel kripto haberlerine de Bitcoin fiyatlarına değindikten sonra göz atmak istiyorum. Bitcoin bugün itibariyle önemli bir hareketlilik yaptı arkadaşlar. 100 bin doların önemli olduğunu söylemiştik. 100 bin dolarların üzerine ufak bir iğneleme atıp anlık olarak geri düştü. Bu bizler için önemli. Özellikle 100 bin doların üzerinde tutunmasının bizler için kritik olduğunu sizlere daha önce de bahsetmiştik. Bu süreç içerisinde yine Trump taraflı yine önemli açıklamalar var ki etkisini yavaş yavaş görüyoruz. Bunların yanı sıra her videoda değindiğimiz ve değinmeye de devam edeceğimiz 3 ana faktör: SEC, Fed, Amerika Birleşik Devletleri arkadaşlar. Bunlar bizim için kritik verileri yine ABD taraflı olsun, SEC'in kripto desteği olsun, Fed'in faiz indirim söylentileri olsun. Bunlar bizleri etki edecek. Şu anki bizim beklediğimiz süreç içerisinde 98 bin bandının üzerinde tutulması bizler için önemli ve bunun haricinde de 100 bin bandının üzerine çıkarsa 102 bin dolarları rahat bir şekilde görebileceğimiz beklentiler analizciler ve yorumcular tarafından da bizlerle paylaşıldığını belirtmek isterim. ABD taraflı veriler bizlerle paylaşıldı. ABD tarım dışı istihdam verileri 143K olarak bizlerle paylaşıldı ve beklentinin altında geldi. Aynı şekilde işsizlik oranı da beklenti olarak %4,1 iken %4 olarak açıklandı. Bunlar bir nebze bizler için pozitif olarak geldiğini söyleyelim. FED taraflı yine FED üyesi Kashkari yine önemli açıklamalar var. 10 yıllık faiz artışı endişe verici değil, enflasyonu tekrar düşürecek olması gibi pozitif yönlü açıklamalar var. Bunun yanı sıra ABD ve Çin taraflı Trump ve Jinping'in bir görüşme gerçekleşmesi ve anlaşma gerçekleşirse piyasaların ilaç gibi etkilenebilerek toplanacağı iddiaları gündemdeyken yine bizlerin önerisine, bizlere söylenti olarak Metin Emir tarafından Mega Boğa rallisi 15 Şubat'a kadar yine başlama iddiaları var arkadaşlar. Bu söylentiler piyasada gündemde. Yine siz kendi yatırım planlamalarınızı yine söylentilere göre değil, araştırmalara, detaylı incelemelere göre yapmanızı öneririm. Yine kriptoda son zamanlarda fazlasıyla risk bulundurmakta. Özellikle kaldıraç işlemler ile uğraşan arkadaşların dikkat etmesini özellikle uyarmak isterim. Yine her gün özel videolarla sizlerle birlikte olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak destek olursanız çok seviniriz. Hepinizin aboneliklerini, like'larını bekliyorum. Fikir ve önerilerinizi de yorumlar kısmında bizlerle paylaşırsanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.